Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Mozgovlay'dan herkese merhabalar. Bugün günlerden pazar. Herkese hoş geldin diliyorum. Dün Prime grubumuzda 34 tahmin verdim. 34'ü de kazandı. Ücretsiz olarak 2 tahmin attım. İkisi de kazandı. Bilginiz olsun. Grubun linkleri videonun altındaki açıklama kısmında bulunmaktadır. Şimdi öncelikle şeye girelim. Bugünkü maçlarımıza bakalım. İlk kombinemiz basketbol. San Miguel Batang maçı Tayland Ligi'nden. Tayland miydi, Filipinler miydi? Filipinler Ligi'nden. Bu maça 182,5 üst bekliyorum. Sebebi şu, ev sahibi de bayağı sayı atan takım. Hücumsal olarak iyi fakat savunma yönünden kötü bir takım. Deplasmanda bununla beraber aynı doğrultuda ilerleyen bir takım. Rahat bir şekilde üst olacağını bekliyorum. Diğer maçımız bir de Büyükçekmece Galatasaray. Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. İspanya ACB Ligi'nden Real Betis Manresa maçı. Bu maçta Betis'in son zamanlardaki form grafiği takdire şayan bir durumda. Manresa ise tam tersinde kötü bir form sergiliyor. Ben Betis'in rahat bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Diğer maçımız Frankfurt Braunschweig maçı. Bu maçı beraber bakalım isterseniz istatistiklerden. Aralarındaki maçlar gözüküyor mu burada? Gözükmüyor. Neyse, ben hatırladığım kadarıyla size anlatayım olayı. Bu maçta deplasmana aşırı derece yüklenme var. Ev sahibinin oranını yükselttiler. Haberiniz olsun. Ben deplasmanın 2.20'lik oranını yedireceklerini düşünmüyorum. Bu yüzden de Frankfurt'un alacağını düşünüyorum. İsteyen bu maçı çıkartabilir, oynamayabilir. Haberiniz olsun. Bir diğer maçımız yine aynı saatte 4'te Almanya Ligi'nden Gießen Bayreuth maçı. Bu maçta Bayreuth'un yeneceğini düşünüyorum. Sebebi şu, Gießen bu lige yakışmayan bir takım. Yani futboldaki Real Madrid'de Sivasspor oynarsa o kafada bir şey. Yani Real Madrid kısaca Bayreuth kazanır.
Diğer maçımız Litvanya Ligi'nden Neptunas Žvaigždės maçı. Bu maçta Neptunas'ın farkla kazanacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Bahçeşehir Koleji Beşiktaş. Bunun taraf oranlarına baktığımda Beşiktaş'ın inanılmaz bir derece yüksek bir oran açıldığını gördüm. Bahçeşehir o kadar Beşiktaş'a karşı bir üstünlüğü yok. Burada bir oran şeyi döndürüyorlar. Bu maçta ben iki taraftan da bol bol sayı bekliyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Diğer maçımız Almanya'dan Bayern Münih ULM maçı. Bu maçta Bayern Münih'in fark atıp kazanacağını düşünüyorum. Ondan sonraki maçımız Sassari Pesaro maçı. Bu maç çok üstüne durduğum bir maç. Sassari inanılmaz şekilde oynuyor bu sezon topu. Pesaro ise yeni çıktı. Ben Sassari'nin değil de onun 20 sayı farkla bile yeneceğini düşünüyorum. Badalona Baskonya maçı. Baskonya'nın galibiyetine güzel oran açmışlar. Ve bu doğrultuda bir top oynuyor. Ben Baskonya'nın kazanacağını düşünüyorum. Bir sonraki maç Venezia Cremona maçı. Bu maçta Venezia galibiyeti sürpriz olmayacaktır. Venezia kazanacaktır. Bir sonraki maçımız da Bologna maçı. Bu maçta da Bologna hem kazanacak, oran isteyenler için de fark atacak diyebiliriz. Şimdi futbol kombinlerine geçtiğimizde devam edeceğim. Evet, tekrardan merhabalar. Futbol maçlarına geçtim. Burada beraber analiz edeceğiz sizlerle. İlk maçımız Gamba Osaka Kashiwa Reysol maçı. Bu maçta ev sahibi hücumsal anlamda iyi bir takım iken defansif anlamda kötü bir takım. Kashiwa'da son maçlarda çok güzel galibiyetler aldı ama Hiroşima'ya farklı yenildiler. Son maçında bunun intikamını almak isteyeceklerdir. Yani hıncını çıkarmak isteyeceklerdir. Ve son 10 maçının 9'u 8'i 1.5 üst olmuş durumda. Ben bu maçta rahat bir şekilde 1.5 üst olacağını bekliyorum. Bir diğer maçımız Bordeaux Rennes maçı. Bu maçta Bordeaux'un inanılmaz şekilde sakatlık problemi var. Rennes'in de sadece forveti sakat. Bu maçta Bordeaux'un 2-3 gol yiyeceğini düşünüyorum. Fakat siz taraf almayın. Bu maça direkt ben 1.5 almanızı öneririm.
Diğer maçımız Portekiz Kupası Sporting ile Gaia maçı. Bu maçta Gaia'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Sebebi ise şu: Sporting'e inanılmaz şekilde yüklenme yapılmış. Bahis oyuncuları aşırı derece yüklenmiş. Ben bu maçın bu oranı yedirmeyeceklerini düşünüyorum. Deplasmanın hem son zamanlardaki kadro kalitesinin üstündeki formu ve oran sıkıntısıyla kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Menemen Eyüpspor. Bu maçta bayağı gol bekliyorum. Yani 1.5 üst bekliyorum. Çünkü bu ligin en çok gol atan ilk iki takımından yani birisi. Biri Eyüpspor, biri Menemen Spor. Bu maçta yüksek gol bekliyorum. Benim tahminim 1.5 üst. Diğer maçımız Vitória ile Rio Ave maçı. Bu maçta 1.5 üst bekliyorum. İsteyen Rio Ave kaybetmez de alabilir bu maçı. Rio Ave'nin zayıf rakibini acıyacağını düşünmüyorum açıkçası. Diğer maçımız <clears throat> Fransa 1. Liginden Clermont Monaco. İkisi de bu sezon gol yollarında etkili takım. Clermont gerek Clermont kadro kalitesine göre üst seviyede bir form sergiliyor. Monaco'da aynı şekilde birbirine karşılıklık vereceğini düşünüyorum ve 1.5 üst biteceğini düşünüyorum. Son iki maçımıza geliyoruz. Uruguay Ligi'nden Phoenix Montevideo City maçı. Bu maçta gol bekliyorum yine aynı şekilde. 1.5 üst olacaklarını düşünüyorum. Kusura bakmayın bu arada hastayım birazcık. Sesim şey olabilir. Neyse, bu maçta 1.5 üst bekliyorum. En son maçımız ise Moldova Ulusal Ligi'nden Petrocub. Bu maçta Petrocub'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun. Evet, maçlarımız bu kadardı. Basketbol maçlarımızı verdik. Futbol maçlarımızı verdik. Kaybetmez üst olarak. Şimdi ben dün verdiğim bahislere sizlere göre bakalım won mu olmuş, kayıp mı olmuş, onlara bakmak isterim.
Dün verdiğimiz bahisler. Kaybetmez bahisleri Karabağ 1-1 bitti. Kaybetmedi. <clears throat> Lyon 1-1 bitti. Kaybetmedi. Paris de aynı şekilde 1-2-0 yendi. Kaybetmedi. 3 maçta 3'ü de kazandı. Üst olarak Ehime Yamagata maçı var. Bu maçta biz 1.5 istemiştik. Maç tamı tamına 4-0 bitti. Ki bu maçın canlısını biz gruplarımızda yaptık. Tek maçtan 4 tane won kazanç kaldırdık. Diğer maçımız Kaynat. Bu maç 2-2 bitti. Bu maçtan da aynı şekilde gruplarımızda, Telegram grubumuzda canlı oynayarak kazandık. Son maçımız Ajax. Ben bu maçı pek güvenmediğimi belirtmiştim. Ki öyle de oldu. 3-0'la bitti. Bu bahisimiz de geldi. Diğer maçımız Lyon. Lorient 1.5 istemiştik. Lyon kırmızı kart görmese bambaşka bir skor oluşabilirdi. Fakat yine de kaybetmedi ve 1.5 üst yaptı. En son maçımız ise bildiğiniz üzere Paris Montpellier. Bu maçta Paris tam bir salak futbol oynadı. Normalde 5-6-0 olması gereken bir skorken salak futboluyla maçı 2-0 bitirdiler. Golü de son dakika attılar. Neyse velhasıl bizim bahisimiz geldi. Dün 9 tahminle 9 kazanç yakaladık. İnşallah bugün de o kazançlara ulaşırız. Emeğe saygı olarak abone olup yorum atıp beğenirseniz sevinirim. Herkese görüşmek üzere, bol şanslar.